Evet. Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bomb Simulator'a başlayacağız. Ee, yanında Uluş var. Merhaba.
X'de. Bro.
Ee, Bomb Simulator'a başlayacağız. Ee, oyunun amacı e, farklı şey e, yani Unboxing, Unboxing Simulator'ı bilirsiniz çoğunuz.
Bomba patlatmak. Bomba patlatmak ya. Eski efsanelerden.
Ee, onun neredeyse aynısı.
Ama yenilenmiş işte.
Ee, ama burada kutu açmıyoruz, bomba patlatıyoruz.
X'de.
Ee, bombaları patlatıp para kazanıyoruz ve yeni kılıçlar alıp yeni bölgelere geçiyoruz.
Ben tabii ki de yeni kılıcı biriktiriyorum. Çünkü çok umurumda değil bunun.
Uluş bu oyunda bayağı kasılmış. Ben daha yeni başladım.
X'de.
Ee,
Ön, ön bak Simulator'lara bak ben yeni Simulator çıkınca bekleyemiyorum. Beni biliyorsun.
hı hı.
Yeni Simulator çıkınca oynamazsam olmaz. Ayıp olur. Ya buranın büyük şapkası çıkamadı.
Ee, şu anda bizde yüz beş para var. Ee, onlarla yüz elli olduğunda gidip yeni şey alacağım.
Ahmet diyor senin dediğin bir şey mi gülüm? <laughs> Senin dediğin bir şey mi?
Ee, yeni saç geldi, tamam.
Hangi saçlar?
Şu.
Ha o saç güzel. Ballı ya. Ben, bana onlar çıkmadı.
Bu saçı seviyorum ben.
Oo sonunda mustaş çıktı.
Benim tipim güzel oldu ha.
Artık dede olabileceğim. Oha.
Oha.
Ve tabii ki de ekranım kararıyor.
iki x demiş. Sana böyle mi oluyor?
Hı.
Oha, sende wing de şey de var.
Ice Wing'i de var bende ikisi de. Yum yum yum.
Ice Wing.
Benim diğer hesapta olan şey. Oh.
O benim de diğer hesabım ama.
Ahmet diyorsun.
Huu. Aa, böyle mi oluyor sende?
Uuu.
Neden senin ekranın kararıyor?
Ekran kartı ve şeyle. <clears throat> Konuşamadım bunu.
Pek küfür etmemeni rica ediyorum.
Okay. Bro.
Ee, şimdi şuradan şey yapalım.
Ya neden hiç çıkmıyor ya?
Buraya ben artık tek atıyorum.
Neden hiç çıkmıyor bana Ahmet diyor. Söyle bana.
I don't know. Şimdi şu bombalarla patlatalım. Bir K şey olunca, paramız olunca şey alacağım. Ee, şu ikinci bölgeyi alacağım.
Ah. Denedim. Denedim ama tutmadı. Yarın.
Oo, Valkyrie çıktı.
Ne çıktı?
Bu Valkyrie.
Güzel ya başlangıç.
altmış bin Robux'tu sanırım bu.
Daha fazla.
Oo.
O şeye çıktı. Şeye çıktı ya o. Limited Time'a çıktı ya o.
Ha doğru.
Yani kısaca hayvanat gibi.
Şey yüz bin lira falan çıktı.
Benim tip güzel oldu ha. Hem de bayağı güzel.
Benimki tip, benim tipim daha iyi. <laughs> Ayşe şapka değil ya. Bazen de benim üçüncü şapkam nerede acaba diyorum.
Bu arada şapka birleştirme var mı?
Var. İkinci kısımda geliyor. Buranın şapkaları geldi mi boru gibi geliyor ama. Gerçekler. Dındır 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 dındır.
Bende şu anda iki tane şeyden iki tane var.
Ne?
Ee, iki tane hat'ten iki tane var.
Aa bak.
Çok mantıksız bir şey.
Bak ekran. Bak ekran kaydı. Bak.
Aa.
Ama artık ben bunun çözümünü buldum.
Uluç bu arada kod neydi?
Bak. Bak.
beş K likes'tı değil mi?
beş K'si büyük. L'si de büyük. Likes.
beş K likes.
K L. Hayır, hepsi büyük değil.
Ha.
L, hayır, L, L de büyük.
Şurası küçük.
Diğer ki her şey küçük. L dışında. L ve K dışında.
Evet oldu. Artık bir tane petimiz de var.
Wind Blade'ımı aldım ben sonunda. Baksana şuna. Çarpı kırk iki damage. Vıh!
Oha.
Ben buna vıhlük diyorum. Vıhlük. <laughs> Vıhlük ne amına? Bak küfür etmedim. Küfür etmedim.
Ha kesin. Kesin.
Küfür et ediyormuş gibi.
Küfür etme ya.
Yavrum yetmedim. Ama küfür mü? Değil. Lan atom bombası düşmüş. Koştur koştur koştur.
Oha.
Atom bombası düşmüş. Atom bombası düşmüş. Şunun gücüne bak.
Burada da bir tane. Oha.
Hi ha ho ha hi ho.
Ee, dört yüz paramız kaldı. Hadi bakalım.
Deme takalım. Hadi bakalım.
Bu arada o şarkı öyle değil.
Bana ne?
Ve öyle bir şarkı duymadım. Aslında şimdi duydum.
Benim tarafımdan. Ha! Ha!
Şimdi şu paraları da toplayalım. Bu arada bayağı bir şey.
Evet.
Bayağıdır şey.
Ahmet Yavuz kırdığım anda.
Oo.
Money. Zengin olduk.
Şimdi bakalım.
Nereye gidiyorum ya? Artık bunları da iki atıyorum.
dört, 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 altı.
Ahmet Yavuz.
Hı.
Bunlara şanslıysam iki atıyorum ve işte bu. Fedor'a geldi.
Ne yapalım, bu da aynı.
Fedora bakmış altmış. Şey yani. altmış dokuz. Boru değil. Enik.
Ben çok tatlı bir şey oldum. Arkamda şeylerim de var. Kedi kulağım da var.
Ahmet Yavuz.
Ha.
Oh la la. Bu, bu benim lan.
Oo!
Kime kal?
Çok sevdiğim bir gözlük. Ve level beş olarak.
Sen daha level beş mi kullanıyorsun?
E, ne yapayım noob'um?
Aa! Aa artık şey geldi. Artık Çinli olabileceğim, Çinli.
Bu ne? Nereye takıyorsun onu?
Kafana
Nasıl? O kafaya takılır mı?
takılır.
A, bu arada Murder Mystery'de Ice Wing diye bir kılıç vardı. Hatta bende vardı. Onu ben Sear'da değiştirdim ama. Çünkü kimse almıyordu. Çünkü onun şeydeki değeri çok düşük. Ee, Murder Mystery Value listeki.
Neydi ki?
Yani Murder Mystery bıçak e, şey listesi. Murder Mystery bıçak e, bıçak ha, uzunluk listesi. O bayağı kısa bir bıçaktı. Hatta Seer ondan daha iyiydi.
Tekrar geldi aynısından. Ben Ice Wing'i seviyordum ya.
Ama işte daha e, ben şeyle bir tane silahla değiştirecektim. O kadar da güzel olmayan bir silahla.
Adamlar, adamlar sadece bıçak teklif etti.
Ama adamlar ama adamlar şey e,
Sadece bıçak teklif etti değil mi? Değil mi?
hayır bıçak teklif etmiyorlar. E, Ice Wing'i hiçbir şeyle değişmiyorlar.
Neden ki? Ice Wing çok güzel.
Ha, bir tane Walker daha. Oha, üç tane Walker'ım varmış benim. Ve bir tanesi level yedi.
Şuş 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 şuş.
iki tane level yedi.
Vavi.
Artık sadece Walker takıyorum. Oh my god.
Nız.
Bak sadece Walker'ım var ama ha, bir, bir K olmuş.
Ben het enchant etmeye gidiyorum. Ben het enchant almaya gidiyorum. Aa selamünaleyküm abicim. Senin burada ne işin var?
Aleykümselam.
Bak yine oldu. Tamam. Mouse'u, mouse'umu kurtardım.
Burası çok zor.
Mouse'umu. Tabi onları kesmeye çalışırsan tabi zor.
Oha.
Tabii de ben bunu craftlayacağım. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. doksan bir damage'li.
Yok, bu değil. Hı.
Hayır, ben senin gibi ekran tamam. Bak. V. V.
Oh my god.
Goodness.
Oh my godness değil. God.
Aha, aha.
Bunu yapmalıyım.
Bir şey geldi. Tekrar atom bombası. Yalayın. Yapalayın.
Kullanmadığım her şeyi craft ediyorum ben.
Bak bu taktiktir.
Oo. Artık bunları kesemiyorum hala.
Yeni kılıç alışana kadar onlar senin için kolay olmayacak.
Gerçi ben niye da daha yeni kılıç almadım?
Neden craft ettin ki? Neden craft ettin? Abi, abi bak.
Ben yeni kılıç almayı unuttum.
İşte ultra geldi. Ultra geldi. Ultra geldi.
Level kaç kaç kaç? yüz yirmi dokuz level.
Ultra geldi.
Oh my god.
Oha, ben bayağı güzel bir şey dönüştüm biliyor musun? Bir bak.
Ben sadece Wolf takıyorum.
Ben bayağı güzel bir şey dönüştüm.
Hı hı.
Oh my goodness. Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına ya? Oha.
Yeni hat geldi bana.
O çok güçlü sanırım. on altıda maç.
Oo.
Sen keşke onları enchantlamasaydın diyeceğim. Ama sen
Yo, bir tanesi bir tanesini diğeriyle craft ederim. Bunda farklı
bana ultra geldi ya.
tarafı.
Bir de Werewolf geldi üstünden common olarak. Ne kadar güçlü? doksan. Aa, çok da güçlü. Bir şey daha geldi, görmedim. Aa, tekrar o bıyıktan geldi sanırım.
Hadi craft.
Hadi. Ver bana. <laughs> Ya pet ver. Oyun.
Benim tipim iğrenç oldu gerçekten.
Evet, bazenleri öyle oluyor.
Şuna bak. Hmm.
Güzel oldu lan.
Hmm. Bence iğrenç oldu.
Benimki daha güzel ama.
Evet, olabilir.
Benimki mükemmellik ya. Şuna bak.
Şimdi şuradan yeni kılıç alacağım. dokuz yüz.
Ultra geldiğini hiç düşünmedim biliyor musun?
Oo, onları biraz var.
Ben bir Legendary falan gelir diye düşündüm.
Şunu alalım.
Clockwork, Clockwork de Ultra nedir? Yapımcı sen abartmışsın.
Üçüncü bölgedesin. Normal.
Normal evet. Ben sana anlatamadım ki.
Yo, çok çok güzeldi, anlattım.
Benimki nereye doğru koşuyor? Evet, bir şey daha geldi. Indiana Jones şey geldi. Ya ver bana bir ultra daha ya. Hadi. Hadi ne olur. Ne olur. Hadi hadi. Geldi. Ultra geldi tekrardan.
Seninki de yeşil.
Valkyrie. kırk dokuz damage ama.
Emerald Valkyrie.
kırk dokuz damage ama.
Seninki de Emerald.
Bir şey olmaz. Şey şeydir. Bununla bir şeyleri enchantlarız olmazsa. Petettir.
Şimdi şurayı son kılıcımızı da alalım ve videoyu sonlandıralım.
Tekrar geldi. Tekrar geldi Clockwork. Başımın belası geri geldi ya. Ama benimki... Aha. Atom bombasını bulduk. Patlatın.
Şimdi şuradan reset çekelim.
Ahmet Yavuz.
Hı.
Tek başıma atom bombası patlatmak iyi.
Şimdi şuradan yeni kılıcımızı da alalım.
Bir şey olmaz artık onun... Abi artık ekranımın kaymasına çözüm buldum.
Ha, yeni şeyimizi de alamıyormuşuz.
Alt tab yapıyorum, farklı şeyi alıyorum. Ondan sonra geri alıyorum.
Videomuzu sonlandıralım.
Bir şey olmaz, aynı şey zaten.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere.
İkisi de aynı şey. <laughs>